Merhaba arkadaşlar, on yedi Ocak Cuma günü, BİM'e gelen ürünleri inceliyoruz. T C L marka elli beş inç Ultra H D Google T V geliyor, fiyatı on yedi bin beş yüz yetmiş beş Türk Lirası olacak. T C L marka otuz iki inç Full H D Android Smart L E D televizyon geliyor. Fiyatı ise yedi bin dokuz yüz doksan beş Türk Lirası. Casper marka cep telefonu gelecek, iki yüz elli altı gigabayt hafızaya sahip bu ürünün fiyatı altı bin dokuz yüz doksan Türk Lirası. Kumtel halı ve koltuk temizleme makinesi üç bin dört yüz doksan Türk Lirası. Yine Kumtel marka hamur yoğurma makinesi geliyor, dondurma yapma özelliğine sahip. Ürünün fiyatı iki bin iki yüz doksan Türk Lirası olacak. Arzum çubuk blender geliyor, sekiz yüz doksan Türk Lirası. Bu hafta BİM'e Philips marka ürünler geliyor. Philips markalı toz torbası süpürge beş bin yedi yüz doksan beş Türk Lirası. Philips marka buhar kazanlı ütünün fiyatı beş bin iki yüz yirmi beş Türk Lirası olacak. Philips doğrayıcı bin dört yüz elli Türk Lirası. Philips su ısıtıcı bin Türk Lirası. Philips marka ekmek kızartma makinesi dokuz yüz Türk Lirası. Yine Philips marka yüz için hibrit tıraş makinesi geliyor. Bu ürünün de fiyatı altı yüz Türk Lirası olacak. Güral Porselen'den altı kişilik, on sekiz parça, rölyefli, porselen yemek takımı geliyor arkadaşlar, fiyatı ise dokuz yüz elli Türk Lirası. Chefs marka, yanmaz yapışmaz derin tencere, üç yüz seksen Türk Lirası. Borcam dilimli kek kalıbı yüz kırk Türk Lirası olacak. Paşabahçe markalı, altılı çay bardağının fiyatı iki yüz yirmi Türk Lirası. Paşabahçe markalı, ikili buket dondurmalık, yüz otuz Türk Lirası. BİM'de bu cuma, Glass in Love markalı ürünler satışa çıkıyor. altı kişilik Amber çay kahve seti, dört yüz elli Türk Lirası. Amber borosilikat sürahinin adet fiyatı, üç yüz elli Türk Lirası. Amber, ayaklı meyve kasesi, iki yüz altmış Türk Lirası. Amber, üç yüz otuz cc'lik borosilikat kupa, yüz on Türk Lirası. Çeşitli boylarda Lav markalı saklama kapları gelecek. üç yüz yetmiş beş cc'lik saklama kabı, altmış Türk Lirası. dört yüz cc'lik saklama kabı, altmış beş Türk Lirası. yedi yüz yirmi cc'lik saklama kabı, doksan Türk Lirası.
bin yüz elli cc'lik saklama kabının fiyatı yüz on Türk Lirası. yedi yüz cc'lik derin saklama kabı ise doksan Türk Lirası olacak. Yine Lav marka beş yüz on cc'lik meşrubat bardağı yirmi beş Türk Lirası. Bu cuma BİM marketlere köşegen raf geliyor. Fiyatı yüz altmış Türk Lirası. otuz sekiz santimetreye yirmi altı santimetre melamin tepsi yüz Türk Lirası. Peluş sıcak su torbası ise yüz yetmiş Türk Lirası. Plastik ürün çeşitleri ise on dokuz buçuk Türk Lirası olacak. Beyaz Kraft hediyelik çantanın fiyatı yirmi beş Türk Lirası. BİM'e bu hafta Hobby Life markalı katlanabilir ürünler geliyor. Katlanabilir bebek küvetinin fiyatı dört yüz seksen Türk Lirası olacak. otuz sekiz litrelik katlanabilir çamaşır sepeti iki yüz elli Türk Lirası. on iki litrelik katlanabilir su kovası yüz yetmiş Türk Lirası. Katlanabilir maşrapanın fiyatı altmış Türk Lirası. Bebek küvet filesi ise kırk dokuz buçuk Türk Lirası olacak. Silikon, leke tutmayan mama önlüğü geliyor, fiyatı iki yüz yirmi Türk Lirası. İkili mama kaşığı, doksan Türk Lirası. Porsiyon mama tabağı, dört yüz Türk Lirası olacak. Basic kasenin fiyatı ise iki yüz otuz Türk Lirası. Silikon diş kaşıyıcı yetmiş Türk Lirası. Nam Nam mama kaşığının fiyatı yüz Türk Lirası olacak. V markalı üçlü mama kaşığı seti altmış Türk Lirası. Porselen saplı, paslanmaz çelikten çatal kaşık seti yüz on Türk Lirası olacak. Babyco markalı biberon kurutucu geliyor, fiyatı kırk dört buçuk T L. Fermuarlı termo çanta ise yüz elli Türk Lirası olacak. elli litrelik oyuncak saklama kabı iki yüz Türk Lirası, yirmi litrelik bebek çamaşır veya oyuncak sepeti yüz yirmi dokuz Türk Lirası, çöp kovası geliyor, çocuk odası için uygun olan bu ürünün fiyatı ise otuz dokuz Türk Lirası. Banyo veya mama oturağı iki yüz yirmi dokuz Türk Lirası. Çocuk alıştırma klozeti gelecek, fiyatı ise üç yüz doksan dokuz Türk Lirası. üç bölmeli melamin mama tabağı yüz on Türk Lirası olacak. Desenli çocuk çerezliği kırk dokuz Türk Lirası. Dörtlü mama veya süt kabı kırk beş Türk Lirası. bir litrelik süt şişesi otuz dokuz buçuk T L. Elbise askısı geliyor, fiyatı kırk dokuz Türk Lirası olacak.
İki bölmeli, silikon kaşıklı, mama kabı gelecek, fiyatı yüz Türk Lirası. Bu hafta, Bime, Babyco marka, ana kucağa geliyor arkadaşlar, sırt kademeli, emniyet kemeri bulunan bir ürün, fiyatı ise sekiz yüz Türk Lirası olacak. İki kademeli mama sandalyesi, kaydırmaz ayaklı ve emniyet kemerli, dört yüz seksen Türk Lirası. Piccolo Mondi markalı, aktivite minderinin fiyatı, üç yüz yirmi Türk Lirası. Babyco marka, bebek nevresim seti, iki yüz Türk Lirası. Babyco markalı, penye, lastikli çarşaf, yüz Türk Lirası. Yine Babyco marka, keçe kumaştan, anne bebek çantasının fiyatı, altmış Türk Lirası. kırk santimetreye kırk santimetre ölçülerinde bebek kırlent, elli dokuz Türk Lirası. otuz beş santimetreye kırk beş santimetre, bebek yastık kılıfı, elli dokuz Türk Lirası olacak. Mikrofiber bebek yorganı, yüz elli Türk Lirası. Mikrofiber bebek yastığı, otuz dokuz buçuk T L. Sesli Home marka, bebek battaniye çeşitlerinin fiyatı, yüz seksen Türk Lirası. Ahşap bebek tarak seti, yüz otuz dokuz Türk Lirası olacak. Babyco marka, bebek alt açma örtüleri geliyor, adedi yüz Türk Lirası. Bebek alt açma organizeri geliyor, fiyatı yüz on Türk Lirası olacak. Babyco marka yüzde yüz pamuk, dörtlü ağız silme mendili, yirmi altı buçuk T L. Babyco marka, yüzde yüz pamuk, tekli bebek badileri geliyor, altmış Türk Lirası. Bebek patiği geliyor, otuz dört buçuk T L. Erkek ve kız bebeklere uygun, çarık geliyor, elli dokuz Türk Lirası. Kız ve erkek, panduf çeşitleri, altmış beş Türk Lirası. Kız bebekler için, atkı bere takımı, yüz elli Türk Lirası. Erkek bebekler için, atkı bere takımı, yüz elli Türk Lirası. Peluş figürlü eldiven geliyor, yüz on Türk Lirası. Çocuklar için, ev botu, yüz on Türk Lirası. Hayvan desenli çocuk pandufu, yüz otuz Türk Lirası.